Karanlık bir gecede, şehirden uzak bir köyde genç bir kadın olan Elif tek başına evinde oturuyordu. Rüzgarın uğultusu ve ormanın gizemli sesleriyle dolu bu gece Elif'in tüylerini diken diken ediyordu. Saat gece yarısını gösterdiğinde kapısı aniden çalmaya başladı. Kim bu saatte kapımı çalar diye düşünerek kapıya yöneldi. Kapıyı açtığında karşısında kimse yoktu. Sadece yerde eski bir mektup duruyordu. Mektubu açtığında içinde eski, solmuş bir fotoğraf ve birkaç kısa cümle vardı. "Beni hatırlıyor musun? Geliyorum." Elif'in kalbi hızla atmaya başladı. Fotoğraf, yıllar önce kaybolan çocukluk arkadaşı Cem'e aitti. Elif, Cem'in kaybolmasından sonra onunla ilgili birçok tuhaf hikaye duymuştu. Panikle kapıyı kapatıp kilitledi ve ışıkları söndürdü. Ancak evin içinden gelen bir fısıltı sesi duydu: "Elif, uzun zaman oldu." Elif'in gözleri korkuyla açıldı ve arkasını döndüğünde Cem'i gölgelerin arasında gördü.